In the A O.
Oğlum <laughs> şeyin yarı canı yok zaten. Ateş geldiğinde atlarım.
Ha, araba.
Atladım.
Koş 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 koş. Ya.
Sepete gittiler.
Enemy U A V overhead.
Hostile armor broken. Reloading.
Changing mags.
Switching mags. Took out that vehicle.
Vehicle da gitti. Adamları ma yok ettik orada. Ha, çatı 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 çatı. Çatı.
Hangi çatı? Bende şey yok.
Head for indicated location.
Ha, bizim olduğumuz çatıdalar mı?
Disregard.
Evet evet orada.
Switching mags.
Düşürdüm.
Reloading.
Öldü.
Tüh, bomba atmıştım ben.
TACOM, get an napalm strike on my beacon.
Smoke var orada bak.
Onlar adam kaldıracak işe.
Hostile U A V in the area.
Yani tekrardan sepete gideceklerdir diye düşünüyorum.
Sniper geldi. Adam.
Arkan.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ne oldu oğlum? Araba nerede? Araba ne? Ay kaldırıyor.
Ay, bilmiyorum.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Öldü o ya.
Heads.
Öldü. Aa, kurşunum yok.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target. Supply crates are restocked.
Arka arka öldürdüm.
Advise you to load up now.
One more.
Hostile armor broken. Switching mags.
De eğiliyor eğiliyor. Kim köpek eğiliyorsun? İyi dedim mi? Oğlum ne temizledik ya.
Sen nesin? Pembe. Yanına geliyorum. Orada orada muhtemelen yine kaldıracaklar mıdır?
Araba dur.
On my final mag.
İzle. Aa indiler galiba.
Have eyes on hand cannon.
İndiler.
Took out that vehicle.
Enemy hand cannon.
Ya bir şey söyleyeceğim. Roket attığım zaman
Biri geldi, biri geldi.
çatıda mı?
Öldürdüm. Kanka benim kurşunum yok.
Bang on top.
Squad's in the safe zone.
otuz kurşunum kaldı.
Changing mags.
Gel karşıya gel.
Gas is closing in.
Abi kafayı yiyeceğim bu.
Bana kurşun lazım.
Neyse öldü zaten. Bak adama kilitlendi gene. Bak bak bak. İzliyorum şu an. Aha düşürdüm.
Aa düştü. Onu kaldırırlar ama ya. Tüh.
Revive dedi. Abi roket kilitlendi adama, gördün mü?
Evet evet.
Enemy U A V is online.
O ne zaman oluyor acaba ya? Her zaman olmuyor.
Kanka iki star oldum.
Geldi. A, çıkıyor.
Hostile armor broken. Changing mags.
Hoş geldin. Mermi yok bende bu arada. Hayvan gibi mermi harcayınca tabii.
Evet.
Araba.
Araba.
Last mag.
Ay amına koyayım.
Bekle.
Keşke bozukam olsaydı ya.
Var bende.
Var da seninki arabayı takip etmiyor ki.
Attım. Ediyor ediyor. Hadi düş. Düş artık.
Took out that vehicle.
Of. Aa. Abi üç tane araba var ya.
Arabaya gitmedi ama.
Arabaya gitti. Arabayı
Enemy U A V overhead.
Araba mı?
yıktı ama. Ha, e.
Enemy soldier incoming.
Biri geliyor.
Armor armor.
The enemy
Öldü.
Düştü.
is no longer tracking you. You lost them.
Ben mermi alacağım.
Changing mags.
Bozuka mermin var mı? Bozuka mermisi.
Bakayım. Biri çıktı.
Hostile flashbang.
Mermi lazım ya.
Bozuka mermisi var. Hem de üç tane.
Of Allah ver ver ver.
Burada.
Switching mags.
Abi assault mermisi lazım bende de.
Aa enemy down oldu. Nasıl oldu? Aa kuzen arabayı patlattım ya.
Aha.
Bir sürü adam ölüsü geldi. Bildirisi.
Ha, aa.
Evet. Herhalde düştüler.
Abi Esat mermisi yok ya.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Oğlum bundan lazım değil ki.
Bunu istemiyor ki.
Enemy dropping into the A O.
Timber.
Lan şunu bırakın, kurşununu ben alayım ya.
Ops adam.
Yok. Nerede?
Artık yok.
Switching mag.
Gel mermisini al gel.
Aldım. Tamam, rahatım şimdi. Bot değil de o gelen bu arada.
Ya değil. Of sniper bakıyor, gösterme. Sakın gösterme.
Burada da sniper var yerde istersen.
Tacticals. Cancel my last.
Ben bir roketimi kullanabilir miyim o sniper'a? Nerede?
Biri çıkıyor.
Get to the safe zone. Gas is inbound.
Hangi ipe?
Enemy moving.
Of! Oğlum sniper'ı yedim gene. Nerede abi bu sniper?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Reloading.
Reloading.
Changing mags.
Roket attım gene.
twenty-three. Took out that vehicle.
Counter Strike geldi.
Aha! Eliminate ettim. Vehicle down.
Oha.
Vallahi bu, bu çok iyiymiş bu roket.
Requesting recon above.
Ne oluyor oğlum? Yalnız adamlara doğru koşacağız biliyorsun değil mi? Aa artı iki elimination geldi bana gene.
Evet.
Ne oluyor oğlum?
Oha. <laughs>
T A C off. Get a U A V in the air.
Hostile armor broken.
Onlar niye geliyor biliyor musun? Aracı, aracı patlattım ya, o yüzden geliyor.
Ha. Kanka hepsi bize doğru geliyor amına koyayım.
Ay düştüm ben.
Karşında.
Changing mag.
Neyse fırsat oldu bari. Oğlum millet bot gibi koşuyor bize, ben anlamadım bu işi.
Kurşun aldı, yerde kurşun var.
Enemy soldier incoming.
Ay.
Öldü.
Gas is inbound. Marking new
Şerefsizliğe bak.
Yerde kurşunu al.
safe zone.
Nerede?
The Gulag's locked down. Area's clear. It's
Alamadım ki.
Şunu
down to ten.
Ah şunu alayım.
alabilirsin.
Win this thing.
Şurada kurşun var mı? Tamam ya, bu idare eder benim kurşun. Atladım ben.
Friendly loadout drops on the way.
Roketlik iş olursa bana söyle. Oğlum kaç tane araba patlattım biliyor musun? En, enemy down oldu.
<laughs>
Elimination oldu iki artı iki.
Hala üç tane kurşun var bende burada. Vereyim mi? Al şuraya atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Aha.
O, o sniper. Gösterme.
Sen kaç sen kaç.
Adding armor. Changing mags.
Ay.
Oğlum roketi kendime attım ya.
Al buraya bıraktım sniper'ı.
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Şarjör doldur.
Ha doldurdum. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Arkamızdan gelmesin.
Bana arkadan elimination falan geliyor sürekli. Niye?
Bilmiyorum ki. Biz bir grup eliminate ettiğimiz zaman sana da geliyor olabilir ama.
Setting waypoint. Cancel that.
Kanka çok sniper'lık bir alana daraldı ya.
Evet.
Ve bende hiçbir silahımda şey yok.
Gel soldan çıkalım gel. Of götten yedim ya. Bu çocuğu. Koşarken vurdu. Kodumun evladı. Durdu durdu bizi bekliyor.
Biri S M G, biri kilo ama ikisinde de şey yok. Dürbün yok bende. Geliyorum peşinden. Karşıya geçtim.
Allah Allah enemy down dedi.
Ben de çıkmıyorum.
Your squad's in the top five.
Niye böyle bir şey söylüyor?
Bir bug falan mı oldu acaba?
Bug'a girdi herhalde.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Gel gel.
Nereye? Dur dur bekle bir şeye bak.
Bizim buraya gel.
Kuzen asistime bakar mısın? Araçlar herhalde patlattı ki on dört.
Oha.
Demek ki araçlar öldürdü. Abi bu ne böyle?
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba gelsin de o.
Al onu.
Changing mags.
Hadi oğlum. İn artık. İn artık orospu çocuğu.
Move to the safe zone.
Took out that vehicle.
Vehicle down.
Gas is moving.
Daha binemez arabaya.
Hadi.
Aynen ama adamlar down mu onu bilmiyorum.
You're in the top three. Don't let up now.
on dört asist hala. Ne yapacağız?
Abi bekleyelim. İki grup var. Altı kişi var. Abi dağılıyoruz. Bak yeşil nerede, mavi nerede?
Heartbeat. Bak gaz geliyor, gaz geliyor.
Mavinin yanına gidiyorum.
Yukarı mı?
Mavinin yanına gittim yukarıya.
Oğlum burası sniper'lık ama ya. Al işte.
Doğru kararı vermişim.
Ben yanlış yoldayım. Ben biraz açıkta kaldım.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ya ben böyle ormanlık alanda bitince oynayamıyorum.
Sen geride kaldın.
Incoming shot!
Ay amına koyayım.
Aldım, birini aldım. Birini aldım.
Get to the safe zone.
Öbürkü de beni aldı. İki kişiden birini aldım. Ah evet evet evet. Çok iyi.
Aldım seni öldüreni.
Bir tane daha var. Biliyorsunuz önünüzde bir tanesi.
Bilmiyorum.
Bak bak önünüzde kafası gözüktü.
Ben görmedim.
Sağda. Heh evet. Ay sıçayım ya.
Hadi be.
Mavi.
Taking fire!
Only two left.
Aha birebir. Sağ. Dur lan yavaş yavaş. Arka.
Gas is moving in. New safe zone located.
Lan e, armor tak, armor tak.
Ne yapıyor bu ya?
Armor niye takmıyor?
You're losing ground. Move it.
Abi şey niye kullanmıyor ki?
Ay sol.
Nasıl?
Abi şurada solda solda yamacın altında.
Evet. Evet evet. Kullansa şeyi güç var.
Sağda arka.
Hava şeyini kullansa.
Gördün.
Aha.
I'm under fire!
Helal be
Ay aldı.
Mission accomplished.
helal be helal be.
Aa şeye gitti.
All targets eliminated.
Mayına gitti.
Harbi mi? Dur bakayım.
Oğlum bu mayını ben atmıştım galiba.
<laughs>
<laughs>